Bu tepe pulu tepe nenni de yarim nenni Su gelir serpe serpe eski de yarim, hani Dediler yar uyumuş nenni de yarim nenni Uyardım Öpe öpe eski de yarim hani dediler yar uyumuş nenni de yarim nenni uyardım öpe öpe eski de yarim hani altını bozdurayım nenni de yarim nenni Gerdana dizdireyim eski değerim hani İpek mendil değilsen nenni değerim nen Koynumda gezdireyim eski değerim hani İpek imen dil değilsen Neni değerim neni Koynumda gezdireyim Eski değerim hani Altındır alay değil Neni değerim Gümüştür Kalay değil eski de hani kınamayın Kınamayına dost var nenni de yarim sevda hatır Kolay değil eski de yarim hani Kınamayına dostlar nenni de yarim nenni sevdadır kolay değil eski değerim hani bu tepe bu tepe ne ne değerim ne su gelir Serpe serpe eski değerim hani. Dediler yar uyumuş Nenni de yârim, neni nenni Uyardım öpe öpe Eski de yarim hani Dediler yar uyumuş Nenni de yarim nenni Uyardım Öpe öpe eski de yarim, hani Altını bozdurayım nenni de yârim nenni Gerdana dizdireyim eski de yarim, hani İpek mendil değilsen nenni de yarim koynumda gezdireyim eski değerim hani ipek mendil değilsen ne mi değerim ne koynumda gezdireyim eski değerim hani Altındır alay değil nenni de yarim nenni Gümüştür kalay değil eski de yarim, hani. hani Kınamayına dost var nenni de yarim nenni Sevdadır kolay değil eski de yarim kınamayın dostlar nenni de yarim nenni sevdadır kolay değil eski de yarim hani bu tepe pul tepe nenni de yarim nenni Su Serpe serpe eski de yarim, hani dediler yar uyumuş nenni de neni nenni Uyardım öpe öpe eski de yarim, hani dediler Yar uyumuşu nenni de yarim nenni Uyardım öpe öpe eski de yarim hani Altını bozdurayım nenni de yarim nenni Gerdana dizdireyim eski değerim hani ipek mendil değilsen nenide değerim nenni koynumda gezdireyim eski değerim hani ipek mendil değilsen Nenni değerim, nenni koynumda gezdireyim. Eski değerim hani altındır, alay değil. Nenni değerim, nenni gümüştür, kalay değil. Eski değerim hani... Kınamayın dost dostlar, nenni değerim, nenni sevdadır. Kolay değil eski değerim hani, kınamayın ha dostlar, nenni değerim, nenni sevdadır kolay değil eski de yarim, hani bu tepe bu tepe ne ne de ne su gelir serpe serpe eski de yarim, hani dediler yar uyumuş Nenni de yârim nenni uyardım öpe öpe eski de yârim hani dediler yar uyumuşu nenni de yârim nenni uyardım öpe öpe eski de yârim hani Altını bozdurayım nemli de yadim Gerdana Gerdahana dizdireyim eski de hani İpek mendil değilsen nemli de yadim Koynumda Gezdireyim eski de hani İpek imen dil değilsen Nenni de nenni Koynumda gezdireyim eski de hani Altındır, alay değil, nenni değerim, nenni gümüştür, kalay değil, eski değerim. Hani kınamayına dost var, nenni değerim, nenni sevdadır, kolay değil, eski değerim. Kınamayın dostlar Nenni de yarim nenni Sevdadır kolay değil Eski de yarim, hani